Merhaba, ben Erdem Çerçioğlu, Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Genel Başkanıyım. İzmir'de Özdere Havacılar Kampı'nda yaşadığımız olayla ilgili eylemlerimiz devam ediyor. Kamuoyuna bir açıklama yapmak istiyorum. Bugün de pankartımızı astığımız, eyleme başladığımız yazıyı sizlerle paylaşmak isterim. Vatan için can verenler cefada, ya şehit ol ya gazi diyenler sefada. 06.07.2024 tarihinde İzmir Özdere Havacılık Kampı'na 40 şehit ailesi ve gazi rütbeye binaen giriş yapılacağı gerekçesiyle alınmamış olup, oraya giden ve bu vatanı karşılıksız seven şehitlerimizin emanetleri ve kahraman gazilerimiz, jandarma mukavemetiyle karşılaşıp er şehit ailesi ve er gazi olduğumuz için alınmayacağı söylenip sanki teröristmiş gibi muamele görmüştür. Şimdi size soruyoruz. Şehitliğin ve gaziliğin Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki ve bakanlıktaki karşılığında Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarından Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarını korumak ve güvenliğini sağlamak göreviyle harpte veya devletin bekasını hedef alan terör örgütlerine karşı yurt içi veya yurt dışı mücadelede her çeşit düşman veya terörist silahların tesiriyle ölen vatan evlatlarına şehit, asker ocağı, peygamber ocağı diyerek ellerine kına yakılarak hiçbir karşılık beklemeden vatan savunması için gidip şehitlik nasip olmayan ve çeşitli uzuvlarını kaybederek vatan borcu namus borcu diyerek vatana kurban edilmek üzere askere gidip şehadete şahitlik etmiş kişilere gazi denir. Yukarıdaki açıklamaya göre rütbeli şehit ailesi ve rütbeli gazi veya er şehit ailesi ve er gazi diye bir ayrım yapılmamaktadır. Siz kim oluyorsunuz da bu ayrımı yapıyorsunuz? Kendinize gelin ve bu ayrımı yapmaktan vazgeçin. Evladını 20 yaşında bu vatana kurban eden şehit ailesi ve gazi, sosyal tesislerde terörist muamelesi görmesi ve kapıdan döndürülmesi hangi vicdana, hangi mevzuata, hangi genelgeye, hangi adalete sığar? Bu kepaze uygulamadan derhal vazgeçin. Şehit ailelerimize ve gazilerimize gerekli saygıyı gösterin. Çünkü hiçbiriniz bizim Devlet Övünç Madalyası ve Cumhurbaşkanı Beraatinin üstünde bir rütbeye sahip değilsiniz. Sözlerimizde herhangi bir eksik veya yalan varsa İzmir'de olduğumuz için ona soruyoruz. Sayın Ege Ordu Komutanımız açıklasın. Rütbesi bizim üstümüzde midir? Acilen açıklama bekliyoruz. Anayasamızın 61. maddesinde yazılana göre devlet harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gazileri korur ve toplumda kendilerine yaraşır bir hayat seviyesi sağlar. Yazmasına rağmen ayrıca 2006'ya 16 sayılı genelge ile kamu kurum ve kuruluşlarına ait misafirhane ve sosyal tesislerden şehit yakınlarıyla gaziler o kurumun personeli gibi hizmet ve ücret tarifesine göre yararlandırılması uygun görülmüştür denilmektedir.
Yukarıdaki açıklamaya göre Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 61. maddesini ve Sayın Cumhurbaşkanımızın 2006'ya 16'lı sayılı genelgesini umursamamakta mıdır? Hiçe saymakta mıdır, uygulamamakta kararlı mıdır? Şehitlik ve gazilik bir ülkenin övünç ve gurur kaynağı iken Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki karşılığı nedir? Sıvasız evlerden çıktığımız için mi bizi yanınıza yakıştıramıyorsunuz? Çeşitli uzuvlarımızı kaybettiğimiz ve engel durumuna düştüğümüz için mi bizleri görmekten utanç duyuyorsunuz? Bizlere emir verip ölüme gönderenler sosyal tesislerde sefa sürerken şehit yakınlarımız ve gazilerimiz bir bardak su bile içememektedir. Bu ayıp, bu kepaze düzen Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından derhal düzeltilmelidir. Madem her şey millet için, bize yasak, size serbest niçin? Bu yaşanan olayları Yüce Türk milletinin vicdanına bırakıyoruz. Bu şikayetlerimizin resmini çekip sosyal medyalarınızda paylaşıp kamuoyu oluşturmamıza yardımcı olmanızı yürekten temenni ediyoruz. Saygılarımla.